Güncel Haber on altıdan, Gemlik Basın'dan herkese selamlar, saygılar. Bu akşam yine astsubaylarımızın sorunlarını konuşacağız. Yine TEMAD'ı konuşacağız. Ee, birkaç haftadır bu konuyu işliyoruz. Güncel Haber on altıdan, Gemlik Basın'dan herkese selamlar, saygılar. Çok pardon. Birkaç haftadır bu konuyu işliyoruz. İşlemeye de devam edeceğiz. Çünkü önemli gelişmeler oluyor. Ee, TEMAD'da olağanüstü genel kurul çağrısı yapıyorlardı. Ee, değişim isteyen grup ve e, yüz on delegeye ihtiyaçları vardı bunun için. Bir genel başkan adayınız var mı diye sorduğumda E, ihraçlar fazla olduğu için genel başkanımızın da açıkladı, genel başkan adayımızı da açıklayacağımız zaman onun da ihraç edilmesinden korkuyoruz. E, şu an açıklamayı uygun bulmuyoruz. Aslında bir adayımız var demişlerdi. E, geçen haftalarda yayınımıza katılan komutanlarımız. İşte bugün onların e, açıklamaktan imtina ettiği ama artık zaman da yaklaştı sanırım açıklama gere- gereği duyduğu e, adayları karşımızda. TEMAD Genel Başkan Adayı İsmail Oğuz Uçar bu akşam bizlerle. Sayın Uçar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Özge Hanım. Ee, sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Tüm katılımcılara da teşekkür ederim. Bizi dinledikleri ve seyrettikleri.
Biz size teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? İsmail Oğuz Uçar kimdir?
Tabii ki ben e, Kurtuluş Savaşı gazilerinden Hüseyin Çavuş'un torunu, babamın babası oluyor. Kendisi sekiz yılı askerlik hizmetinde bulunmuş, e, değişik cephelerde görev almış. Özellikle son beş yılını da e, Kurtuluş mücadelesine vermiş bir gazi e, torunu. Diğer dedem de annemin dedesi olur. O da Mehmet Çavuş, Kör Mehmet Çavuş lakaplı. on dört yıl hizmet etmiş e, vatanımıza, işte Çanakkale, Beleçya, Yemen vesaire cephelerde. E, sonra Gazi, e, Gazi olup Kurtuluş Savaşı'na da milis olarak katılan bir ahvalin torunu olarak e, şanlı ocağımıza girdik. Silahlı kuvvetlerde görev yaptık. yetmiş sekiz doğumluyum efendim. E, sonra e, Almanya'da gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Sonra e, ailem Almanya'da e, çalışmaya devam ederken beni e, yedi yaşına geldiğimde e, memleketimiz olan Kemalpaşa Armutlu, İzmir Kemalpaşa Armutlu'daki büyük annem, annemin annesi, baba, anneannemin yanına gönderdiler. Kendisi beni büyüttü, ilkokul e, bitti, ortaokula geldiğimde bizde bir gelenek vardır. İşte kardeşlerim, ilk önce abim e, ilkokul seviyesine geldiğinde gönderilmişti. Sonra ben, sonra küçük kardeşim de ilkokul seviyesine geldiğinde babam e, Almanya'daki işini bırakıyor, Türkiye'ye geliyorlar. Ben o zaman orta ikiye giderken askeri okul e, dedemden, e, anneannemden dinlediğim kahramanlıklar üzerine askeri okul.
Komutanım çok özür diliyorum. Ses az geliyor diye yorumlar geliyor. Biraz daha e, yüksek ses rica ediyorum.
Tamam, şu anda nasıl?
Siz zaten alışkınsınızdır yüksek sesle konuşmaya.
Tamam. Peki, peki. Yani e, şey olmasın diye ben yüksek sesle konuşmak istemedim ama rahatsızlık vermeyelim.
Estağfurullah, duyamıyormuş izleyicilerimiz.
Şimdi e, nasıl? Tamam, şu anda nasıl efendim?
Daha iyi. Buyurun lütfen.
Tamam. E, velhasıl biz askeri okul sınavlarına girdik. E, Balıkesir Astsubay, e, daha doğrusu Balıkesir Teknik Astsubay Hazırlama Okulu'nu kazandım. üç yıl eğitim sürecimi tamamladım. E, başarılı bir öğrenciydim. Okul dördüncüsü olarak okuldan mezun oldum. Sonra sınıf seçimlerimizi Hava Kuvvetleri olmak üzere Hava Teknik Okullar Komutanlığı'nı tercih ettim. Oradan doksan altı yılında başarılı bir eğitim sürecinden sonra mezun oldum. İlk önce Güzelyalı'daki Hava Eğitim Komutanlığı'nda aldığımız e, İngilizce e, lisan kursundan sonra e, tayinim Bandırma hava üssüne çıktı. altıncı Anajet üssüne. Orada meslek hayatımıza, kıta hayatımıza başladık. sekiz yıl boyunca görev yaptım. Orada görev yaparken üniversite sınavında elde ettiğim başarı neticesi Balıkesir İktisadi İşletme Fakültesine girdim. Fakat tayinim çıktığı için, Diyarbakır'a çıktığı için okulu tamamlayamadım. Açık öğretimden işletme. Akabinde e, iş güvenliği sağlığı bölümünde ön lisans yaptım. Atatürk Erzurum Üniversitesi.
Tarık Bey, çok kısıldı ses, duymuyorum hiç. Karşı tarafın sesi çok az duyulmuyor.
Şu anda nasıl efendim? Ben e, mikrofonu çıkarıp da konuşsam nasıl olur bir deneyeyim.
Çok daha iyi olur. Kulaklığınızda sıkıntı olabilir. Sesiniz az geliyor. Evet. Böyle deneyelim. Ben gelmiyor ama hiç. Kısınız mı? Duyabiliyor musunuz beni? Ben duymuyorum ama sizi. O zaman tekrar kulak geliyor, gözüküyor şu anda. Çok özür diliyoruz. Teknik bir aksaklıktan dolayı komutanımızın sesini alamadık. Ee, sesteki aksaklığı düzeltip tekrar devam edeceğiz yayınımıza. Sesiniz, sizin sesiniz e, kapalı gözüküyor. Ekrandan o hoparlör var, ona tuşlarsanız orada bir, yani bizim ekranımızda sizin sesiniz sistemden kapalı gözüküyor. Bir reklam arasına girelim isterseniz.